Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, Kılıçdaroğlu araçları niçin gönderdi, Özgür Özel ne dedi? Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanlığı döneminde Artvin'de silahlı saldırıya uğradı. Bir jandarmamız şehit oldu. Ankara'nın Çubuk ilçesine bağlı Akkuzulu köyünde katıldığı şehit cenazesinde saldırıya uğradı. Linçten güçlükle kurtarıldı. Sığındığı binanın yakılması için bağırıp çağıranlar oldu. Yaşananları ayrıntılı olarak anlattığı ve bakanın açıklamalarının gerçeği yansıtmadığını dile getirdiği için Emniyet Genel Müdürü Celal Uzunkaya, dönemin Bakanı Süleyman Soylu tarafından görevden alındı. Kemal Kılıçdaroğlu, ilgili yasaya göre, yüksek güvenlikli devlet koruması altında tutuluyor. Toplam yedi koruma bulunuyor. Korumalar dönüşümlü olarak çalışıyor. İl dışına gittikleri zaman diğer kamu görevlileri gibi devletten harcırah alıyor. Yani diğer koruma görevlilerinin durumu neyse, onlar da aynı esaslara tabi. Yemek kesilince, araçlar gönderildi. Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlıktan ayrılmasından sonra C H P Genel Merkezi, Kılıçdaroğlu ve korumaları için iki araç tahsis etmişti. İddia o ki, genel merkezin korumaların yemeğini kesmesi üzerine, Kılıçdaroğlu da iki aracı iade etti. Kılıçdaroğlu'nun koruma müdürü Cihangir Sağıroğlu'na sordum. Sağıroğlu, bizim, parti genel merkezinden yemek talebimiz yok. Ayrıca parti binasına girişimizde kartlarımız iptal edildiği için mümkün değil. Sadece, Sayın Kılıçdaroğlu'nun makam şoförü partinin kadrolu elemanı. Parti çalışanı ile devlet memuru karıştırılmamalı. Partinin tahsis ettiği iki aracı talimat üzerine iade ettiğimiz için şoför de partiye döndü. Bizim, dün olduğu gibi bugün de araç yemek diye bir sorunumuz yok. Bu konu çok yanlış anlatıldı. Araçları gönderdiğimiz öğrenilince, sıradan vatandaşlarımızdan bile bize araçlarını tahsis etmek isteyenler oldu, bilgisini verdi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in talimatıyla araçların çekildiği izlenimi verildi. Bu gelişmeleri C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e sordum. Bütün samimiyetimle söyleyeyim, dedi ve süreci şöyle anlattı. Önceki genel başkanlara partinin araç verme gibi bir geleneği yok. Devir teslim sırasında Sayın Kılıçdaroğlu'na, sizin bir vakıf kuracağınız, bir ofis açacağınız düşünülüyor. Sizin tutacağınız ofisin kirasını ödeyelim, iki tane birisi mecliste birisi genel merkezde özel kalem müdürünüz var, hangisini ya da ikisini birden arzu ederseniz görevlendirelim. Hem araç hem de koruma ekibiniz devam etsin. Koruma ekibi ve sizin için de araç verelim, dedim. Ofis işini çözdüklerini ama diğerlerinin olabileceğini söyledi. Verildi ve on aydır hiçbir sorun olmadan işliyordu.
Yemek parası çok. Yaptırdığımız anketlere çok para verdiğimiz için son iki ayda maddi yönden sıkıntı olduğu belirtildi. Hem sizin korumalar hem Kemal Bey'in korumalar Ankara'dayken yemek faturası getiriyor. Sizinki biraz daha az, Kemal Bey'in biraz daha çok olmak üzere acayip yemek faturaları ödüyoruz. Sonradan öğrendik ki korumalar ofiste duruyor ama yemeğini parti ısmarlıyor. Bakın Ankara dışında anlıyorum ama bu partide yemek çıkıyor. Sizin korumalar üçüncü katta, Kemal Bey'in korumaları da bir kilometre ötede ofiste oturuyorlar. Eski il başkanımızın yemek fabrikasından maliyetine yemek geliyor. Kemal Bey'in koruma müdürünü ben arasam, sizinkini de siz arasanız da yemeği buradan yesinler. Masrafımız azalır, dedi. Ben bu işe karışmayacağımı söyledim. Genel merkezdeysek ben de, özel kalemimde karavanadan yiyoruz. Genel Başkan Yardımcımız Özgür Karabat, Kılıçdaroğlu'nun koruma müdürünü aramış. Ankara dışındayken tamam ama Ankara içindeyken çok yakınsınız, nöbetleşe gelip merkezde yiyebilirsiniz ya da paket olarak yollayabiliriz, diyor. İl dışına gittiklerinde şoförün, korumaların harcamalarının hepsini ödüyoruz. Deniz Bey'e bir araç verilmedi bu partide. Bu yapılan olacak iş değil. Biz bunu deyince oradaki bazı arkadaşlarımız, vay korumaların yemeğini kesiyorlar, deyip koruma aracını, makam aracını getirip, hiçbirini istemiyoruz, deyip iade ettiler. Bu olacak iş değil. Bu bütün şeffaflığıyla duyulsa Kemal Bey'e yaramaz. Kemal Bey mütevazılığı ile tutumluluğu ile bilinen, kullanılmış kağıtların arkasına not tuttuğu için esprisi yapılan bir adam. Koruması bilmem nesi toplam şu kadar maliyeti var diye duyulsun istemez yani. Bunları dolaşıma sokanlar, tartıştıranlar Kemal Bey'in dostu değil. Parti hesaplarını inceleyen kuruluş, önceki genel başkanın koruması, temsil ağırlama giderlerini karşılayamazsınız, demez. Bütün dünyadaki güçlü yapılarda mevcut, gelecek, geçmiş başkan diye yapılar var, partiye ait araçlar aynı yerden benzin alıyor. Bunu Kemal Bey'e aldık diye bir ayrım yok. Partiye kesilen yemek faturası da aynı. Bu hiç kimseye yaramadı. Tutular gündeme taşıdılar. Kılıçdaroğlu ile konuştu mu? C H P'nin altıncı Genel Başkanı'nın, genel merkeze muhalif bir tutum izlediği için böyle olayların yaşandığını söyleyenler de var. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e, tahsis edilen araç ve korumaların yemeği konusunu Kemal Bey'le konuştunuz mu, diye sordum. Şu karşılığı verdi. Bu konuda benim konuşmam doğru olmazdı. Baktım araçları iade ediyorlarmış. Bir arkadaşımızı, Kemal Bey'in yakın bir arkadaşı aradı. Kemal Bey'e iletilmek üzere selamımla, kaç koruma varsa onların yemeğini partiden yollayalım. Lütfen bu arabaları iade etmeyin, bizim böyle bir talebimiz yok, dedim. O arkadaş da Kemal Bey'le konuştu. Ancak araçlar iade edildi. Korumaların yemeği, araçların iadesi konusunda anlatılanlar bunlar.
Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?